Herkese merhabalar, yeni bir seriyle daha karşınızdayım. Bu bölümde kariyer moduna başlıyoruz. İlk olarak oyuncu kariyeri düşünüyordum ama sizlerden gelen tavsiyeler üzerine teknik direktör kariyeri çekmeye karar verdim. Bir sıkıntı var ama hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden izleyenler çok sinirlenebilirsiniz. Yani ben de çünkü biri böyle çok bildiğim bir şeyi oynayıp da yapamayınca şey yapıyorum, böyle ekran başında sinirleniyorum, işte onu yapsan önündeydi falan, orada oraya gitsen yapacaktın ya da şuna girsen olacaktı falan gibi. Sinirlenebilirsiniz ama dediğim gibi ilk bölüm biraz zorlu geçecek. Ee, zaten amacım da bu. Hani sizlerin de böyle yardımıyla güzel bir seri yapmak. En baştan güzel bir şekilde bence devam edeceğiz. Ee, yorumlara bekliyorum. Yani oyunu öğretmenizi bekliyorum. Zaten çözeriz bir iki bölüme de böyle ufak e, şeylerde yardımcı olabilirsiniz. Ufak kritik noktalarda sizlerin yardımını bekliyorum. Bakalım şimdi başlayalım. Evet, şimdi kariyere bir girelim. Ben dediğim gibi ilk oyuncu kariyeri düşünüyordum ama e, şey oldu, hani sizler de dediniz çok sarmaz diye. Bence mantıklı. İngiltere Championship'ten bir takım almayı düşünüyorum. İngiltere'nin ikinci ligi oluyor. Ee, bir üstü zaten Premier Lig. Çok vaktimiz yok. Hani FIFA yirmi iki artık çıkacak. yirmi yedi Eylül'de oynayabileceğiz. O yüzden e, ikinci ligden, yani Championship'ten bir takım alacağım. Fazla uzun bir seri olmayacak çünkü. Bunu devam edersek, yani beğenirsek zaten şeyde devam ederiz. FIFA yirmi ikide de devam edeceğiz. Zaten FIFA yirmi ikide yapmayı düşünüyorum. Evet, şimdi bu, evet. Teknik direktör kariyeri. Tamam. Hadi bakalım nasıl olacak. Böyle çok gereksiz yerleri şey yapmayacağım zaten, size göstermeyeceğim. Şu ten rengimden dolayı şu bana biraz <laughs> yakın gelmedi değil. Bu ne? Bu abla mı bu? Evet. Bu da fena değilmiş. Sanki bu gibi ya. Tamam, ben bunu seçtim. Bunu düzenleyebiliyoruz herhalde. Ahmet Dinçtürk ne abi? Ben buraları düzenleyeyim. Tamam, uyruk tabii ki Türkiye. Nerede? Şey olarak geçemiyor muyuz ya? Heh, şuradan T'yi bulalım. İşte bunlardan bahsediyorum. Böyle ufak tefek şeyler olacak. Oğlum T alfabeyi de unuttuk. Tamam. Burası hazır. Kafa diyor. Ha, buraları şey yapabiliyoruz. Tamam, ben buraları da düzenleyeyim o zaman. Evet, şöyle kaba taslak bir şey yaptık. Böyle kendimi benzetmeye çalıştım. Çok <laughs> benzemedi ama olsun. Şöyle bir şekil yaptırdık hocamıza. Zaten e, beyaz üst, e, siyah eşofman altı, beyaz ayakkabı. Tam İngiltere Championship hoca kombini. Bence güzel. Şimdi tekrar devam.
Şimdi evet, takımımızı seçelim. İngiltere. Kimi seçeceğimi aslında var. Kafamda biri var. Queen's Park Rangers'ı seçmeyi düşünüyorum. Bakalım bir şeyi nasılmış. Düşük. Marka değeri de düşük. Finansal kritik. Altyapı orta. Yani bence kariyer için fena bir takım değil. yirmi iki milyon, kırk beş milyon. Stoke City iyi görünüyor. Swansea City zaten evet. O bayağı iyi görünüyor. Watford burada. Watford'u da alabiliriz aslında. Bournemouth iyi. Yani ben kimi alacağım bilemedim şu anda ama galiba Queen's Park Rangers'ı alacağım gibi. Millwall'u almayacağım abi. Millwall'u e, Green Street Hooligan'dan zaten sevmiyorum. Tamam, bence Queen's Park Rangers iyidir ya. bin sekiz yüz seksen ikide kurulmuş. Londra merkezli. Tamam. Daha ne olsun. Bak, yapay çimi ilk yaptıran takım olmuş. Al sana seçme nedeni. Tertemiz. Şimdi buraları bir ayarlayalım. Ee, bunu efsanevi oynayalım. Ya da seçkin mi yapalım? Seçkin çok zorlamaz mı ya? Bunu sonra değiştirebiliyoruz herhalde. Şimdilik efsanevi yapalım. Abi maçlar beş dakika olsun. Maçlar beş dakika olsun. Para birimi euro. Tamam. Bunlar etkin. Transfer dönemi etkin. Ee, hepsi tamam. Gevşek. Tamam, bu gevşek olsun. Zaten zor durumdayız. Kulüp devri. Kariyerin başında nakit akışı al. Yok abi, biz öyle şeylere gerek yok. Stadyum. Stadyum yok mu abi? Takımın stadı mı yok? Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Ne yapabiliriz? Oyuncu transferleri falan da var çünkü. Bildiğiniz oyuncular varsa alabiliriz. Almaya çalışabiliriz. Mesela hazırlık maçlarını oynayayım mı, oynamayayım mı? Yani şimdi bu bölümde oynayacağım da diğer bölümlerde ne istiyorsanız onu yaparız. Simüle de edebiliriz. Yeni kariyer tamam, bu önemli değil. Şimdi ne oluyor? Turnuva daveti var. Ee, olası para ödülü. Bunlar takımlar. Kasımpaşa var. Buradan Türk var mı? Yok. Hatay var. Na, bunu, bunu alalım. Tamam, buna katılalım. Daveti kabul edelim. Adamlar bizi davet etmiş o kadar. Reddetmeyelim ilkinde. Evet. Şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ofiste bir şeyler var. Ben direkt oraya bakmak istiyorum. Nerede abi? Burada mı?
Tamam. Zorlu, önemli transfer pazar bilgileri. Onlara bakacağız. Genç takım raporu falan. İngiltere'de on beş oyuncu bulmuş. Tamam, mesela buna bir bakalım gözlemci raporuna. Uzun izleme, tamam. Bunları sizden öğrenmek istiyorum. Biz de bakarız. Bak bunlar güzel abi. Neymiş bu mesela? Santrafor. Tamam, bunlara şimdi bakarız. Yetenek avcısı Jonathan Anderson. Tamam. Siz bunları görevlendireceğiz. Birkaç tane daha alabiliyor muyuz? Aynen, yetenek avcısı tutabiliyoruz. Tamam, şimdi mali durum zaten transfer bütçesi üç virgül elli altı, maaş bütçesi kırk iki bin, güzel, artıdayız. Gol krallığı falan. Haftalık program. Böyle bir tek tek bakmak istiyorum. Ne olduğunu ilk öğrenmek istiyorum. Ha, bu böyle tamam şeyi gösteriyor. Burada bir Belenenses'le dostluk maçı mı? Ha bu tamam, kupa maçı. Gelişim, oyuncuları tam potansiyellerine ulaşmalarına yardım et. Kadro merkezi. Bu mesela ne, neymiş bu? Ha buradan şey yapabiliyorsun. Tamam, oyuncuları buradan yönetebiliyorsun. Tamam, sözleşme, kadro, serbest bırak. Transfer listesine ekle falan. Tamam. Şimdi burada bir şey yok. Antrenman günü. Bakalım bir. Keskinlik kazancı. O neymiş ya? Çalışmaları ben mi yapacağım? Ben yapsam mesela nasıl oluyor? Bir çok sıkıcı mı olur? Burayı siz bana söyleyin. Şimdilik bir simüle edelim. Siz bana yazın abi burayı. Burayı kendim mi yapmam gerekiyor yoksa D, D, D bitirmişler. Ama böyle olmaz. Tamam, bunu siz bana söyleyin. Olmadı kendimiz yaparız. Kadroya bir bakalım. Kadro nasıl? Oyuncunun keskinliği performansı geliştirerek maçlardaki tepki süresini ve etkinliğini arttırır. Her oyuncunun keskin her oyuncunun keskin kalmak için ihtiyacı olan antrenman ve oynama süresini almasını sağla. Tamam, kondisyon, moral. Keskinlik elli iki. Bu keskinlik şey mi oluyor yani? F M'deki gibi bir normal kondisyon var, bir de maç kondisyonu var. Onun gibi bir şey mi acaba? Hepsinin elli iki bunun keskinliği. Ben bunun kırk sekizmiş. Kim var bizim böyle? Bak bu adam iyi. Prince var. Hızlanması iyi. Yedeklerde var mı? Kadro Allah'lık. Ben beş üç iki oynamam zaten. Buna bir taktik yaparız. Hatta yapalım. Ben dört iki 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 oynarım abi. Hangi takım olursa olsun fark etmez. Santrafor tamam. Bu ama ellilik santraforla olmaz abi. En azından şu altmış sekizliği alalım.
Başka buralarda bir şey var mı? Tamam, bunlar kalsın. Bunlar kalsın. Stoperlerimiz nasıl? Fena değil. Yani iyi. altmış dört hızlı sol bek var. Burada yetmiş altılık var. Onu alalım. Şu anda bizim için hız önemli. Ee, bak bu stoper. Bu, bunun burada bir kere işi yok. Bunu direkt bunun yerine koyacaksın abi. Sen bir git. Buraya bir tane M D O alalım. Şu altmış yedi, elli. Tamam, bunu alacağız. Başka M D O'muz var mı? Var ama kötü. M O da olur. Yok. Defansif bir adam yok. Tamam, şunu bir yedeğe alalım. Ben böyle adamları severim. Thomas da iyi görünüyor bu arada. Ee, sen çıkabilirsin. Tamam, şu anda takım az çok hazır gibi. Ee, bu chair, sandalye. Şunu mu alsak ya? Bunu alsak burada oynar mı? Bence oynar. Tamam. Taktiklere falan da bakalım. Tamam, kadroyu hallettik. Şimdi transferler. Santrafor, seri, gol makinesi. Bak burada bir şeyler var. Oyuncu ara var. Tamam, bunları ufak ufak çözeceğiz zaten dediğim gibi. Ama ben mesela şeyi anlayamadım ya. Bunu ben nasıl almak isteyeceğim mesela? Şu anda almak istiyorum. Ben bu adamı izlemeden almak istiyorum. Ha, burada potansiyelini de gösteriyor. Böyle olabilir diyor. Gayet iyi. Mesela aday liste transfer merkezinde listele diyeyim mesela. Transfer merkezim nerede? Burada. Oyuncuları izle, aday listesine ekle, teklif yap. Ha, buradan teklif yapıyoruz. Bakayım. Aynen, buradan yapıyoruz. Tamam. Oradan izlediklerimizi buraya aktarıp buradan teklif yapıyoruz. Tamam. Şimdi ben bunu aday listesinden çıkarayım. Tekrar şeye gitsin. İnşallah gitmiştir, gelmiş. Tamam. Şimdi ben bir maç yapmak istiyorum abi. Çünkü dediğim gibi detayları sizden şey yapmak istiyorum. Bir ondan önce şey yapalım ama. Ee, bizim e, şeyleri görevlendirelim. Yetenek avcılarını. Onlar arasın dursun. Ofiste mi acaba o? Altyapı personeli. Nerede? Yetenek avcılarım nerede? Heh, yetenek avcısı talimatları. Şuradan yeni talimat ekleyelim. Pozisyonlar hepsi olsun. Sözleşme fark etmez. Yaş tamam. Nitelikler hepsi. Buraya da mesela bir tane forvet bakalım. Santrafor. Niteliklerde hızı olsun abi. Hız nerede? Seri olsun. Ee, genç yetenek olabilir. Tamam, bunları bir arasınlar. Zaten bunu yapmışız. Bir de tamam, genç yetenek arayalım.
Heh, ben şunu arıyordum aynen. Ee, bura, bu neyi izliyor mesela? Nereyi izliyorsun sen? Gabriel Jesus mu? Oğlum biz onu nasıl alalım? Ha, bu Belçika'yı izliyor galiba. Evet. Bu neyi izliyor? Hollanda izliyor. Güzel, oralardan güzel yetenekler çıkar. Bu nereyi izliyor? Ha, bu bir yeri izlemiyor. Bakayım. Evet, müsait diyor. Doğru, orada koskoca müsait yazıyor. Ee, nereye baksın? Abi Asya'ya gerek yok. Avustralya zaten Allah'lık. Bir de evet, Güney Amerika'ya baksın. Gerçi Güney Avrupa'da olabilir ha. Güney Amerika'ya baksın. Brezilya'ya bak. Tamam. Bir tane tutabiliyor muyuz? Paralı mı abi bunlar? Evet, paralı. Oyuncuların gerek yok, tamam. Onlar sonraki. Şimdi elimizdekilerle yetineceğiz. Şöyle bir maç yapalım. Neyin eksik olduğunu zaten anlarız. Şimdi biz bir ileri diyelim abi. Nereye gidiyoruz? beş pazara gidiyoruz. Şu anda neredeyiz? otuz bir Ağustos'ta mıyız? Antrenman günü geldi yine. Ofiste bir şeyler var. Ne var ofiste? Merhaba hocam. Hadi bakalım. Kevin Prince. Ha, Kian Prince. Tamam. Merhaba hocam. Tüm kadro adına Quick Park Ben niye buna Quick diyorum ya? Queen's Park Rangers'a hoş geldiniz. Tamam. Yanıt verelim. Tanıştığımıza memnun oldum diyelim. E. Tamam, bu kadar herhalde. Güzel. Devam. Şu şeyi kazanırsak güzel olur. Oradan bir üç milyon küsür falan gelir. Abi yap, yapacağım bakayım nasıl olacak. Ay, uzunsa direkt çıkarım zaten. Kesici. Evet, hata verdi. Demek ki yapmayacağız. Evet arkadaşlar, maalesef antrenmanı kendim yapmak isteyince mavi ekran verdi. Galiba bunu hiçbir zaman yapamayacağız. O yüzden hep simüle olacak. Bu bir sorun mu? Bana yazın. Yorumlara yazın. Artık yani sorunsa da yapacak bir şey yok. Çünkü mavi ekran veriyor. Ben normal santra maçı yapmak istediğim zaman da mavi ekran veriyor. Umarım burada olmaz. Evet, yan tarafta Katırcıoğlu olarak görünüyoruz. Bunu hemen hızlı simüle edelim. Barbet için transfer teklifi. Şöyle transfer merkezine bir gidelim. Orada bir şeyler oluyor çünkü. Gelen teklifler tamam. Oyuncular arasında takaslar. Bizim kalecimize niye böyle bir teklif veriyor? Stoper. Barbet biz kadroda mı Barbet? Ona göre kadroda değilse satarım vallahi hiç. Evet, Barbet kadroda. Bunları hemen bir reddedelim. Çünkü gerçekten şu anda e, ne yapacağımı bilmiyorum. Teklifi reddet diyelim. Bunu da reddet. Belki daha yüksek teklif yaparlar. Öyle hemen ilkten ilk teklifi atlamak yok.
Güzel güzel santraforlar görünüyor bu arada. Bir bakalım. Orada ilgimi çeken bazı oyuncular var mı? Ee, şu neymiş? seksen hızlı. Adam Armstrong. Fena değil. Fena değil. bir yetmiş iki. Beceri hareketi var mı abi bunun? Onlara bakabiliyor muyuz? Oğlum şu Gabriel Jesus'u bir çıkarım buradan ya. <laughs> Şu Adam Armstrong'a bir bakalım. Bunu e, transfer merkezinde listele diyelim. Başka başka beni heyecanlandırabilecek bir oyuncu yok. Bu adam niye burada oğlum? Bunu çıkar Allah aşkına. Zayıf ayağı dört, beceri hareketi üç. Şey olur mu? Güzel bak, plasesi falan var. Buna şey yapabiliriz ya. Ne kadar bu adam? Bu adamın şeyi bilinmiyor mu abi? Fiyatı. Oha, on bir bin beş yüz nasıl? Abi biz bunu alamayız ki. on bir bin beş yüze nasıl alacağız? Direkt yattı zaten. Tamam, devam. Evet, maç günü geldi. Şimdi maç yap, maçı simüle et, hızlı simüle et. Tamam, maçı yapacağız. Ee, özelleştirden ayarları şey yapabiliyor muyuz? Tekrar. Oyun ayarlarını mesela efsanevi falan değiştirebiliyoruz. Güzel, tamam. Şeyi yapalım, stadı yapalım. Zaten akşam, güzel. Oyun hızı hızlı olsun abi. Yavaş olmasın. Rekabetçi mod ne oluyor? En iyi FIFA oyuncularının oyun tarzını simüle eden zorlu bir rakiple... Bu gerek yok abi buna. Buna gerek yok. Şu formayı değiştirelim. Formalar biraz kötü gibi. Biz kırmızı formamızı alalım. Tamam, bu da mavide kalsın. Hadi bakalım oyna diyelim. Umarım bir sorun olmaz. Hadi. Şimdilik bir sorun yok görünüyor ama buradan sonra asıl oluyordu zaten. Kimmiş bu ya? Yapma. Heh, güzel, yapmadı, tamam. Abi cidden efsanevi de oynamak inanılmaz zor ya. Bir tık düşürsek mi acaba? Bunlar psikopat, vermiyorlar ki topu. Abi de bu takımla çok zor gibi sanki. Ne diyorsunuz? Bunu da bana bir yazın ya. Ya bir kere topu kapmak çok zor. Yani kaybetmiyorlar. Bilgisayarın zaten ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Düşürünce de keyfi olur mu? Olmaz sanki ya. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Bunu bir gerçekten yazın bakalım ne istiyorsunuz.
Kaptık. Kaptık da yani hiç peşimizden ayrılmıyor ki. Kontrole bak. yedi yeriz buradan. Güzel bir savunma. Tamam iyi iki tane. Hocam hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Resmen kendini attı ya. Azıcık dokununca kendini attı resmen. Hocam buna penaltı ama yani olmaz ki. Şimdi nereye atacak bu? Görmüyoruz da. Ha, kurtardık lan. Geçemeyiz ki. Bilgisayar savunması Android gibi. Boşluk. At bunu. Attı lan. Kevin Prince Boateng be. Aferin sana. O ne? Bu nasıl bir sevinç ya? Yemeyin. Evet, ilk maçı bir sıfır kazandık. Tek yani bir tane şutumuz olabilir ya. Bir şut bir goldür büyük ihtimal. Evet, bir şut bir gol. Tam <laughs> tahmin ettiğim gibi. Ne, maçı yeniden de mi oynayabiliyorsun? Vay be. Evet, diğer maçlarda böyle. Güzel. Biz şu anda lideriz zaten büyük ihtimal. İkinciyiz. Tamam, averajdan. Bakalım bu bölümlük bu kadar olsun. Yorumlara dediğim gibi sizlerden yardım bekliyorum bu oyun zorluğu konusunda falan ya da eksik gördüğünüz bir şey var mı? Ne yapmam lazım? İşte bu antrenman falan nasıl olacak? Antrenmanda hata veriyor gerçi ama oyuncular falan eksik yaptığım bir şeyler varsa yorumlara yazın, bekliyorum. Bir dahaki bölümde artık kaldığımız yerden devam ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.